Arda Soruyor'a hoş geldin. Bugün sizlerle Brawl Stars karakterlerinin gerçek hayattaki hallerine bakacağız. En iyi olanının hangisi olduğunu videonun sonunda yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse, hadi videoya geçelim. Surge'ün gerçek hayattaki hali. Komik görünüyor. Bu da sokak kıyafetli Max. Ve Nita bence en iyilerinden. Bibi çok iyi olmuş. Cordelius korkutucu görünüyor. Buraya kadar izlediyseniz like atar mısınız? Ve Gus bu da çok iyi. Edgar ama kadın hali. Gray da en iyilerden birisi gibi gözüküyor. Draco ve gitarı. Mr. P çok komik olmuş. Rico da komiklerden bir tanesi.
Mortis'i sokakta görsem kaçardım. Ve Dynamike yaşlı ve ürkütücü bir görüntüsü var. El Primo'yu kavgaya çağırır mıydınız? Spike biraz mutsuz gibi. Ve son olarak Bull. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. En sevdiğiniz hangisi oldu yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum.